Devlet ciddiyetini unutanlara not. Türkiye Cumhuriyeti Devleti asla unutmaz. Bazen bir milletin acısı bir başka ülkenin karakterini ortaya çıkartır. Yunan Hava Kuvvetleri şehitlerimizin olduğu günün sabahında günün fotoğrafı diyerek C otuz uçaklarının fotoğrafını paylaştı. Bunun adı hata değildir. Bunun adı tesadüf de değildir. Bu apaçık bir provokasyon ve apaçık bir karakter göstergesidir. Peki paylaşımdan sonra ne oldu? Tepkiler çığ gibi büyüyünce Dışişleri Bakanlığımız konuyla alakalı girişimlerde bulununca kuyruklarını sıkıştırıp paylaşımı silmek zorunda kaldılar. Peki o paylaşımı silince biz de her şeyi silmiş mi olduk? Tabii ki hayır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendisine yapılan en ufak iyiliği de bir kum tanesi kadar kötülüğü de asla unutmaz. Ve yapılan bu provokasyon Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarihine mutlaka yazılmıştır ve mutlaka bir gün gerekeni yapılacaktır. Bir kez daha tüm şehitlerimizi saygıyla ve rahmetle anıyoruz. Başımız sağ olsun.